UEFA Şampiyonlar Ligi heyecanı Salı gecesi RAMS Park'ta devam edecek. İngiliz devi Liverpool, Süper Lig temsilcimiz Galatasaray ile kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Premier Lig'de son olarak Crystal Palace'a 2-1 mağlup olan Arne Slot'un ekibi, İstanbul'da galibiyetle moral bulmayı hedefliyor. SLOTTAN 4-2-3-1 dizilişi Liverpool'un teknik direktörü Arne Slot, bu maçta da 4-2-3-1 sistemine sadık kalacak. Kalede Alisson Becker'ın görev yapması beklenirken, savunma hattında Joe Gomez Virgil van Dijk ikilisi forma giyecek. Sağ bekte Jeremy Frimpong, sol bekte ise Andrew Robertson sahaya çıkacak. Orta saha ve hücum planı: orta sahada Curtis Jones ve Ryan Gravenberch'in görev alacağı, hücum hattında ise Cody Gakpo, Florian Wirtz ve Mohamed Salah üçlüsünün oynayacağı tahmin ediliyor. En uçta ise Hugo Ekitike'nin maça başlayacağı öngörülüyor. Yedek kulübesi çok güçlü Liverpool'da İbrahima Konate, Milos Kerkez, Dominik Szoboszlai, Alexis Mac Allister ve Alexander Isak gibi isimlerin yedek kulübesinde hazır beklemesi planlanıyor. Özellikle Szoboszlai ve Isak'ın ikinci yarıda oyuna girerek fark yaratabileceği ifade ediliyor. Liverpool'un tahmini 11'i, 4-2-3-1. Kaleci, Alisson savunma, Frimpong, Gomez, Van Dijk, Robertson orta saha, Curtis Jones, Gravenberch hücum üçlüsü, Salah, Wirtz, Gakpo forvet, Ekitike yedekler, Konate, Kerkez, Szoboszlai, Mac Allister, Isak. Galatasaray'ın tahmini 11'i, 4-2-3-1. Kaleci, Muslera savunma, Kaan Ayhan, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş orta saha, Torreira, Kerem Demirbay hücum üçlüsü, Ziyech, Kerem Aktürkoğlu, Mertens forvet, Mauro Icardi yedekler, Zaha, Barış Alper, Oliveira, Nelson, Günay.